Herkese merhabalar. 12 Temmuz BİM'de aktüel ürünlerde neler varmış? Haydi hep beraber inceleyelim. İlk ürünümüz çaydanlık, fiyatı 599 lira. Rendeli karıştırma kabı 499 lira. Ayaklı kek tabağı 159 lira. İki katlı kurabiyelik 175 lira. Üçlü cam kase 75 lira. Pasta servis seti 249 lira. Altılı çay tabağı 119 lira. Krep tavası 199 lira. Dondurma kaşığı 75 lira. Renkli dondurmalık çeşitleri 79 lira. LAV markasına ait altılı çay bardağı 89 lira. LAV markasına ait ikili salata kasesi 99 lira. Hamur porsiyonlayıcı 119 lira. Un eleği 39,50. Ahşap kapaklı erzak kavanozu 129 lira. Pasta süsü çeşitleri 29 lira. Altılı cam çay kaşığı 22,50. Pasta sıvama standı 79 lira. Kurabiye kalıbı çeşitleri 39 lira. Dörtlü meybuz kalıbı 34,50. Krema pompası 39,50. Orta süspansiyonlu elektrikli dağ bisikleti 40 bin lira. Yine farklı özelliğe sahip elektrikli dağ bisikleti 30 bin lira. Katlanır elektrikli bisiklet 30 bin lira. Ön amortisörlü bisiklet 4 bin lira. Pasta cila 59 lira. Koltuk ve halı temizleyici 39 lira. Motor temizleyici 39 lira. Deri ve koltuk temizleyici 39 lira. Jant temizleyici 29 lira. Torpido parlatıcı 29 lira. Lastik yanak parlatıcı 29 lira. Hızlı cila 29 lira. Genel temizleyici 29 lira. Cilalı oto şampuanı 34 lira. Senna markasına ait 50 inç televizyon 11.000 lira. Yine Senna markasına ait 42 inç televizyon 7.000 lira. Fakir markasına ait elektrikli süpürge 3000 lira. Yine Fakir markasına ait dik süpürge 1800 lira. Robot blender set 1400 lira. Vücut analizli akıllı tartı 479 lira. Şarj edilebilir diş fırçası 265 lira. Elektronik su pompası 99 lira. Kumtel markasına ait mini fan 179 lira. Yine Kumtel markasına ait şarjlı el fanı 129 lira. İplik mozaik lamba 1000 lira. Yine farklı ölçülerdeki iplik mozaik lambanın fiyatı 1000 lira. Deve boynu iplik mozaik lamba 800 lira. Gaz lambası 199 lira. Sony PlayStation oyun konsolu 12.000 lira. Akıllı saat 449 lira. Bluetooth speaker 249 lira. Kablosuz kulaklık 329 lira. Kulaklık standı 349 lira. Kulaküstü kulaklık 349 lira. Yine farklı bir kulaküstü kulaklığın fiyatı 529 lira. Yine farklı bir kulaküstü kulaklığın fiyatı 529 lira. Gaming kablosuz kulaklık 379 lira. Gaming klavye 299 lira. Mini gaming klavye 199 lira. Gaming masaüstü mikrofon 325 lira. Işıklı büyük boy mousepad 249 lira. Gaming mouse 159 lira. Gaming mouse ve mousepad 179 lira.
Farklı bir gaming mouse 299 lira. Yine başka bir gaming mousepad 179 lira. Orta boy ışıklı mousepad 179 lira. Gaming mousepad 109 lira. Gaming masaüstü speaker 469 lira. TV arkası LED aydınlatma 149 lira. LED ambiyans aydınlatma 299 lira. USB çoklayıcı 119 lira. Gözlük kabı 159 lira. Kız çocukları için blok oyuncak 99 lira. Oyuncak çek bırak ejderha 129 lira. Büyük fotoğraf albümü 129 lira. Küçük fotoğraf albümü 99 lira. Renkli ambalaj lastiği 24,50. Balon dekorasyon seti 179 lira. Moda aksesuarlı oyun setleri 179 lira. Oto çekici araba 139 lira. Oyuncak helikopter 69 lira. Oyuncak jip seti 149 lira. Oyuncak taşıyıcı araba 159 lira. Oyuncak ok ve yay seti 59 lira. Uzayan oyuncak robotlar 49 lira. Koli bandı 14,50. Oyuncak patlayan araba 79 lira. Oyuncak gurme tost ve tatlı seti 149 lira. Konuşan Nazlı bebek 179 lira. Robota dönüşen arabalar 44,50. Uğur Böceği hikaye kitabı çeşitleri 19,50. 425 cc Paşabahçe kapaksız kavanoz 11 lira. 660 cc Paşabahçe kapaksız kavanoz 12 lira. 1000 cc Paşabahçe kapaksız kavanoz 13 lira. 3 katlı cam saklama patiseriya 169 lira. Berlin markasına ait 12 litrelik büyük derin çelik tencere 549 lira. Paşabahçe kare tepsi borcam 225 lira. Kızartma tenceresi 259 lira. Dörtlü meyve bıçağı 45 lira. Kavanoz kapağı 1,65. Kırlent kılıfı 149 lira. Masa örtüsü 89 lira. Demlematik 22,50. Erkek terlik 199 lira. Kadın sandalet ayakkabı 199 lira. Örgü bantlı terlik 44,50. Yine farklı renkte örgü bantlı terlik 44,50. Erkek çapraz terlik 49,50. Yine erkek çapraz terlik 49,50. Örgü bantlı terlik 44,50. Kapaklı silikon buzluk 29,50. Ekmek kutusu 219 lira. Cam kupa çeşitleri 99 lira. Buzdolabı organizeri 59 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet 49 lira. Stormax saklama kabı 34,50. Yine Stormax saklama kabı 29,50. Pirinç süzgeci 25 lira. Tek fiyat plastik ürünler 16,90. Merserize kadın şapkası 139 lira. Erkek şapkası 139 lira. Kulaklı çocuk şapkası 159 lira. Merserize kız çocuk şapkası 119 lira. Erkek şortlu takım 129 lira. Hambez erkek şort 139 lira. Kalın askılı bluz 109 lira. Kadın pantolon 159 lira. Kadın askılı şort takım 175 lira. Kadın tişört 79 lira. Erkek tişört 79 lira. Kadın çantası 199 lira. Kadın kemer 69 lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup beğenip sevdiklerinizle paylaşırsanız çok sevinirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.